Ben geldim.
Gel gel, ben de seni bekliyordum. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasıl geçti akşam?
Vallahi çok güzel geçti ya. Hacivat'la Karagöz'ü izledik. Sonra vallahi Ramazan şerbeti bile içtim.
Oh, afiyet olsun.
Sağ ol Cevruş'um. Ya bir de böyle her yer cıvıl cıvıldı. Çok güzeldi. Ramazan ayı vallahi gerçekten İstanbul'da farklı oluyormuş.
E ben sana dedim Ramazan burada çok güzel geçer dedim. Vallahi kısmet olursa artık hep beraber de gideriz. Bebişe de bir farklılık olur.
Olur Cevruş'um, gideriz. İyi, ben bir üstümü değiştirip geliyorum.
E kız dur bakayım dur. Şey soracaktım sana, unuttum. E hani bu arkadaşım vardı ya. Ne oldu onun araları nasıl? Hani sordun ya geçen bir arkadaşın var, hoşlandığın çocuk var. Nasıl araları?
Bak kızım, Harun'un etrafında pervane olduğun aşikar. Gözümden kaçıyor sanma.
Kafası karışıkmış ya biraz. Hoşlandığı çocuktan dolayı. Ya davranışlarından emin olamıyormuş da.
Ha. Sen git har e, yani arkadaşına de ki o hoşlandığı çocuğun yanına bir gitsin. Gözlerinin içine baksın. Gözler yalan söylemez. O zaman anlar sevip sevmediğini. Tamam?
Haklısın Cevruş'um, tamam. İyi, ben bir pijamalarımı giyip geliyorum hemen.
Hadi bakalım.
Avukatla konuştum Şair. Bu mahkemede iş hallediyoruz.
Yakında çıkıyoruz yani.
Çıkıyoruz. Çok bile kaldık buralarda. Hele bir çıkalım. Yokluğumuzu telafi edeceğiz. Karabeylerin bizsiz geçirdiği günlerin acısını çıkaracağız Şair.
Kaldığımız yerde devam yani.
Devam. Hem de nasıl. Baran Karabey de aklınca beni sindirdiğini sanıyor. Ama gözden kaçırdığı bir şey var. Beni korkutmak için yaptığı bütün hamleler sadece benim cesaretimi körüklüyor o kadar.
Ne oluyor burada?
Baran ağamın selamı var.
Ne oluyor lan?
Cevriyem, bak ne diyor? Ee, normal doğum bebeğin bağışıklık sistemini güçlendirmeye ve akciğerlerini olgunlaştırmaya katkıda bulunuyormuş. Bence normal doğum olsun ha. Ne dersin Cevriyem?
Yani Cevdet, ben zaten normal doğum istiyorum biliyorsun. Ama tabii doktor ne der onu bilemem.
Tabii, tabii canım. Yani soracağız doktora, o da uygun derse yani.
Yani zaten hani normal doğum tamam falan da bizim ilk önce karar vermemiz gereken doğumu nerede yapacağımız.
Cevriyem, sen hiç merak etme tamam. Ben ilk müsait zamanda her şeyi ayarlayacağım. Böyle en güzel, tam teşekküllü bir hastanede bebeğimizi doğuracağız. Tamam mı?
Çok da masrafı olmasın ha Cevdet.
Feda olsun Cevriyem. Size feda olsun. Hem bak işler de çok güzel gidiyor. Hem gitmese kaç yazar. Ben varımı yoğumu ortaya koymaya hazırım. Yeter ki evladımızı kucağımıza alalım. Tamam mı?
Çok sağ ol kocam. İyi ki varsın.
Sen sağ ol Cevriyem. Sen iyi ki varsın. Hadi bak azıcık film izleyeyim. Sen yaslan arkana. Ben kumandamı alayım. Evet. Şöyle bir keyif yapmayalım mı ya?
Baran, Baran şunu bir dinle bak ne yazıyor. Olumlu ya da olumsuz her şey bebeklerin bilinçaltında yerleşir. Bebekler istenmediğini bile hisseder. Ay düşünsene ne kadar kötü. Kıyamam ya.
Evet. Düşüncesiyle kötü.
Biz seni çok seviyoruz bebeğim. Çok istiyoruz da. Sen sakın üzülme tamam mı? Sen de bir şeyler söylesene, duyuyormuş bak.
Annen de ben de dört gözle seni bekliyoruz ufaklık.
Eğer bebekler her şeyi hissediyorsa benim bu kadar gergin olmam da bebeğimizi kötü etkiliyor demek bu.
Olabilir. Keşke her şeyden bu kadar etkilenmesen.
Elimde değil. Cihan'ın, Kudret babamın, senin, sizlerin bu kadar üzüldüğünü görmek benim çok canımı yakıyor Baran. Gül'le Fırat'a da çok üzülüyorum. Herkes bu haldeyken ben nasıl iyi olabilirim ki?
Haklısın. Her şey üst üste geldi. Seni bunlardan uzak tutamadım.
Senin suçun yok.
Var var. Önceden almalıydım tedbirini.
Sen elinden geleni yaptın Baran. Asıl sorun bende. Her şeyi çok kafama takıyorum. Keşke birazcık görmezden gelebilsem. Ama elimde değil, yapamıyorum işte.
Ben seni anlıyorum. Senin o kadar merhametli, o kadar iyi bir yüreğin var ki. Ben demiyorsun. Biz demiyorsun. Bencilce davranmıyorsun. Çoğu insan sadece kendi derdiyle ya da çekirdek ailesiyle ilgilenir. Ama senin sevgin o kadar geniş ki kayıtsız kalamıyorsun. Zaten ben de seni bu yüzden seviyorum. Her halinle anneme o kadar benziyorsun ki. O da kendinden önce sevdiklerin iyiliğini düşünür her zaman. Herkese karşı çok merhametli, çok anlayışlıydı. Kalbini hep iyilikten yana tutardı. Sen de öylesin. Keşke seni tanısaydı.
Keşke. Keşke anneni tanıma şansım olsaydı. Ama tanışmadan bile çok seviyorum ben onu. Senin gibi bir evladı yetiştirdiği, bu aileyi hep bir arada tuttuğu için. Ve ben de her zaman ona layık bir gelin ve onun gibi mükemmel bir anne olmaya çalışacağım Baran. Söz veriyorum sana.